Merhaba arkadaşlar. Minecraft Survival mod oynuyoruz. Evet ve skinimi değiştirdim arkadaşlar. Ve başlıyoruz. Hemen başlamak istiyorum arkadaşlar. Hemen şuna bir bakayım. Hemen. Şöyle peşimi kapatalım. Hemen ağaç kesmeye başlayalım arkadaşlar. Çabuk gelişmek istiyorum. Çünkü zor da oynuyoruz. Hiç kolaya almayacağım. Bir de texture pack'teyiz. Hemen şu beyaz ağaçtan kesmeye başlayalım. Evet. Hemen hemen hemen. Heh, bu bize şimdilik yeter. Şöyle biraz yapalım. Şöyle cobblestone kıracağız hemen. Hemen cobblestone'a geçeceğim arkadaşlar. Cobblestone. Evimizi hemen buraya da yapabiliriz arkadaşlar. Çünkü zorda oynuyoruz. Hemen ölme şansımız çok yüksek. Ve evet arkadaşlar, Master Launcher diye bir tane uygulama var. Ondan girdim. 12.1 texture peki bu. Bence biz buraya hemen ev yapalım. Şimdilik sığınmak için hop. Can gösteriyor arkadaşlar. Can göstermeyi kapamamı isterseniz kapatırım. Hemen alayım şunu arkadaşlar. Hemen hızlı hızlı yapmak istiyorum. Hemen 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 hemen. Nerede bu, nerede bu, nerede bu? Kır kır kır. Hemen. Hemen eve chest, fırın falan yapacağım. Evet arkadaşlar, yapacağım. Hemen şöyle bir şunu şunu şunu. 29 tahta şimdi bir tane bundan, bir tane taş balta, bir kapı arkadaşlar. Ve fırın yapalım. Şöyle table'ı alalım. Hemen şu eve bir girmek istiyorum. Hadi. İlk evimiz burası arkadaşlar. Hemen biraz daha büyüteyim.
Hemen büyütüyorum arkadaşlar. Çünkü ilk bölüm çok çok olacak. Arkadaşlar çok büyük planlarım var, onu söyleyeyim. Daha birinci bölümden çok büyük planlarım var. Evet, burayı böyle yaptık diyelim. Şuraya. Şuraya. Başka ne yapabilirim? Başka bir şey yapacağım. Chest yapayım bir tane. Pişir. Biraz daha ağaç keseyim. Şuraya koyuyorum arkadaşlar. Sesim az çıkıyor, niye bilmiyorum. Hemen şuraya. Ha, bak. Hayvan var buralarda. İyi, güzel. Hemen. Hemen. Biraz daha keselim. Ya o siyah dün yok mu ya? Onu çok seviyorum ben. Gerçi bunu da seviyorum, o kadar şey yok da. Hemen. Dur. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bu Master Launcher'dan enchant basabiliyorsunuz. Buradan şey yapabiliyorsunuz. Bak. Bunu buradan yüzde yapabiliyorsunuz. Manyak basıyor. Şöyle yaparsanız 5 iniyor. Buradan item alabiliyorsunuz. 12.4 için burada Nether portal var. Onu yere koyduğunuzda küçük bir şey olsa bile yapıyor. Buradan bir şey spamlayabiliyorsunuz. Mesela ben neyi spamlasam, bir tane koyun. Heh, evet geldi. Evet. Bedavadan koyun aldım. Hemen şuradan ne yapacaktık? Şöyle. Şunu koy, şunu koy, şunu koy, şunu koy, şunu koy. Hemen. Arkadaşlar ben burayı maden evi yapmayı düşünüyorum. Aynen ya, ben burayı maden evi yapayım. Şunları alayım. Şunları bir çevireyim. Hadi.
Hadi biz böyle şöyle evimizi yapalım şimdilik. Hemen şöyle. Kırıyoruz arkadaşlar. Kırdık. Hemen şuraya. Şöyle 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 şöyle. Şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Arkadaşlar sonra evi büyüteceğim. Çok büyüteceğim. Şu tepeyi de bitir. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. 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 Artık arkadaşlar 12.1'de kapı üçer tane veriyor. Neyse. Birer tane de verse de olurdu. Ama bu da güzel olmuş, fark etmez. Az tahta harcıyor. Yine 8 tane harcıyor. Hop. Hop hop hop. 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 Hemen şöyle. Yeter mi acaba? Bakayım. Evet, bir tane daha varmış. Şöyle. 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 Şöyle, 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 şöyle. Bitti. Hadi aç. Şöyle. Kırdık arkadaşlar. Hemen evi yapmaya devam. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle yapıyoruz. Hop hop. Hop hop hop.
Hop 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 hop. Hop, hop, hop. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Heh, burası şimdilik burada yeter. Şöyle. Bunlar zaten fırın. Gideceğiz. Hemen chest'imize koyuyoruz tak. Başka ne yapsam? Ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım? Arkadaşlar, dilerseniz bu videonu burada noktalayalım. Beğenmeyi, abone olmayı, özellikle de like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz.